İşin bir de hukuki boyutu var dedik. Hep devamlı bir işte Avrupa İnsan Hakları, insan hakları, evrensel bildirge veya vesaire vesaire bir sürü cilalı kurum ve afili söylemler var. Bunları öğrenmek istiyoruz. Bunlar bir de bugün Gazze'de olan veya dünyanın herhangi bir yerinde olan bu mazlumiyetlere niye çare olamıyor? Bu söylemler böyle havada mı bir şey? Biz yanlış mı biliyoruz? Bize bunları açıklayın.
Yani öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki hani uluslararası hukuk dediğimiz, savaş hukuku dediğimiz hukukun doğuşuna baktığımız zaman silahların çeşitlenmesi ve güçlenmesi, sivil kayıpların savaşlarda çok fazla olması nedeniyle insanlık tarihin belli bir çağından sonra savaşa ve savaşın, barışın da bir hukuku olması gerekliliği kanaatine ulaşarak aslında tarihten beri var olan bu şeyi kodifikasyon, yani hukuken düzenleme ihtiyacı duyma yoluna gitmiştir. 1800'lü yıllardan itibaren Cenevre Konvansiyonu'yla bu konuda adımlar atılmıştır. Cenevre Sözleşmesi tabii birkaç değişiklik geçirerek en son 1949'da son şeklini almış. Uluslararası hukukta savaş, işgal gibi durumlarda, saldırı durumlarında evrensel olarak en önemli sözleşme Cenevre Sözleşmesi olarak biliniyor, düzenlenmekte. Tüm bunlar Cenevre Sözleşmesi'nde düzenlenmekte. 1949 yılında son şeklini almış. Bunun yanında bir de Lahey Sözleşmesi var ve Lahey Adalet Divanı olarak bildiğimiz Adalet Divanı var. Şimdi uluslararası hukuk temelde devletlerin egemenlik hakkına dayanıyor. Yani bu şu demek oluyor. Bir devlet isterse bir sözleşmeyi, uluslararası bir sözleşmeyi kabul ediyor. Ve kabul etmediği takdirde ona dair bir yaptırım, çok istisnai haller dışında bir yaptırım uygulanması çok mümkün olmuyor. Şimdi bu genel girişten sonra, bu arada şey olarak da şu bilgiyi de vermek gerekiyor. Bu uluslararası hukuk sözleşmeleri neyi düzenliyor? Savaşa karşı suçlar dediğimiz şey, savaş suçları dediğimiz suçlar birinci kapsamda. İkinci kapsamda düzenlediği şey insanlığa karşı suçlar ya da saldırı suçu, yani barışı bozma suçu dediğimiz suçlar. Üçüncü kapsamda soykırım dediğimiz suçlar.
Ve dördüncü olarak da insanlığa karşı suçlar. Evet, ikincisi barışa karşı suçlar, saldırı suçu. Ve dördüncü olarak da insanlığa karşı suçlar. Dört ana başlık altında suçlar düzenleniyor burada. Yine Birleşmiş Milletler'in değişik şeylerinde Uluslararası Ceza Mahkemesi Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak bu Cenevre Sözleşmesi doğrultusunda Uluslararası Ceza Mahkemesi kurulması ve bir de Uluslararası Adalet Divanı dediğimiz divanın kurulması gibi düzenlemeler var. Uluslararası suçlara, savaş suçlarına dair hukuki çözüm yolu olarak.